Arkadaşlar selamlar. Minecraft'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi birkaç göstermem gereken meselemiz var. Bir tanesini short'a atmıştım bunu shortslarda. Ee, demir farmlarını dörde çıkardım. Birden dörde çıkardım bu şekilde. <coughs> Hatta çok şanslı bir şekilde şöyle bir şey oldu. Aslında kötü bir şey de. İçeriye zombi girmiş. Ben de e, vagonlara köylü bindirmiştim. Köylüler zombiye çevrilmiş. Onları buraya taşıdım. Hani korkutması için. Yani başka zombi bulmayla uğraşmam gerekmedi. Ve farmları hallettik. Burada birikiyor. Tabii şeyi görmüşsünüzdür. Yola çok fazla e, huni attım. Buralar full huni. O yüzden demir şu anda hala birikiyor. Kullanıyorum da. Bu şekilde artık bundan sonra birikecek diyebiliriz yani. Ki fena da değil. Bir geldiğinde bayağı bir geliyor. yirmi yirmi falan birikiyor. Güzel oluyor yani. Şimdi asıl şeyimize dönelim. Kalemizi yapmaya devam ediyorduk. Bu bölümde ona devam edeceğiz. Birincisi şuranın üstünü kapattım. Hatta burada bir köylü zombiye dönüşmüş. Onu da tekrardan yeniledim. Başka bir zombi, köylü getirdim. Şöyle bir şey yapacağım. Çok fazla chest harcıyoruz bu arada. Tamam. Farm'a geliyorum. Tamam mı? Bak havuçlar bayağı birikmiş. Patates hiç birikmiyor lan. Niye birikmiyor? Niye birikmiyor? Meğersem hunilerini bağlamayı unutmuşum buranın. Farm çalışmıyor zannettim. Şurada böyle yarı kalmış. Bak full dolu. <laughs> Güzel. Bunları da hallettik. Şimdi üzerimde biraz taş var. Bu taş, bir dakika, burayı halletmiş miydik? Tamam, zaten farmın bu kısmını halletmişim ben. Da şurayı ekmiştim, doğru. <coughs> Burayı bir tamamlayalım. E, tamamlayayım. İkinci katı yapmayı göstereceğim ben size. Buranın, e, burayı yapmayı göstermeyeceğim. Zaten dün yapmıştık. İkinci katı yapacağız beraber. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bütün farmların üstünü bu şekilde toprakla kapattım. E, buralarda Alt kattaki suların üstünü de boş bıraktım. Çünkü buralara da su koyacağız. Ve şuraları da bu şekilde boş bıraktım. Şu ortadaki toprağın tam altında köylümüz var. Şöyle gördüğünüz üzere ortadaki hani eşyaları attıkları köylü burada duruyor. Nasıl yapıyoruz? Buradaki e, tuzak kapıların üstüne birer tane huni koyuyoruz ki bu kattaki malzemeyi de toplayabilelim. Sonra aynı şekilde kenardan duvarları öreceğiz. Tarlaları ekeceğiz. Şöyle bir bilgi vereyim. Benim köylülerim tamamen havuçla çoğaldığı için bu tarlalarda da patates tarlalarında da maalesef havuç ekiyorlar. Çünkü yerden alıyorlar çocuk köylüyken. O yüzden havuç da ekiyorlar. Yani benim gibi iki tane köylü farmı yaptıysanız birini havuç birini patates yaparsanız daha iyi olur galiba. Bu hunileri hiza olarak da kullanıyorum. Mesela burası bir farm. Şuraları da aynı şekilde hallediyorum. Taşım var farmda. Farmda biraz taş topladım. Muhtemelen yetmez de. Yani dördünü de yapmaya. Ama şunu bitirmek üzereydim zaten. Bura ikinci katı nasıl yaptığımı göstermek için ee, böyle bir araya gireyim dedim. Tamam, taşımız bitmiş zaten. Aynı mantıkla bir önceki sefer yaptığımız gibi hunili vagonlarımızı da atacağız buraya. Şöyle onu yapalım beraber. Sonra da tuzak kapısı. Ve bunu tekrar aynı bütün farmlara yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar köyleri getirdik, sistemi hazırladık. Ne yapıyoruz? Tarlaları ekiyoruz. Şöyle bir ayarlayacağım hemen. Ee, bir tane çapa. Şöyle hızlıca bir şeyi göstermek istiyorum. Bunları ektim. Bu bitkilere bakarak, bitkilerin şeyi görünüyor ya burada. Şeyi koyuyorum, gübre varilini. Gübre varilinin üstüne mutlaka bir blok koyuyoruz. Yoksa ee, köylüler bunun üstüne çıkıp tarlaları bozuyor. O yüzden bunları ekiyorum.
Tamam, şöyle hızlıca bir çapada kırılmaz umarım. Çok böyle kırılacakmış hissiyatı verdi ama. Evet, tabii ki. Neyse. Şöyle şurayı ekeyim. Buradan sonra ne yapacağımı da göstermek istiyorum da o yüzden böyle acele ediyorum. Şimdi şuradan çıkalım. Buradan sonra devam etmemeye karar verdim. O yüzden ne yapıyorum? Alttan bir blok, bir basamak bloğu çekiyorum buraya. Bu sayede hem burayı aydınlatmam gerekmeyecek. Mob spawn olmayacak burada. Hem de bunlar cadıya dönüşmemiş olacak. Bu arada paratoner de konulabilir ama ne bileyim ben pek tercih etmiyorum açıkçası. Onunla uğraşmak istemedim. Bunu yapalım diye karar verdim. Şimdi ben bütün bu dört farmın hepsine bunu yapacağım. Evet arkadaşlar, son köylüyü de yerine yerleştirmeye götürüyorum. Videoyu burada bitireceğim. Hani aynı işleri yaptık ama çok uzun sürdü yapması. Çünkü böyle böyle köylüleri taşıyoruz, kat çıkıyoruz falan filan. Çok uğraştırıyor. Ama farm kısmını en azından hallettik. Lan ne oldu? <clears throat> Şurayı da şöyle ekiyorum. Şunları kırıyorum. Üstlerini kapatsam olurdu ama şu anda taşım yok. Şöyle. Buraları temizliyorum artık. O kadar fazla ray falan kullandık ki. Bu raylarla şuradaki köye kadar yol yaparız herhalde. Demir farmına da çok ray çektim çünkü. Evet, şimdi arazimiz artık böyle bu hale geldi. Burada da demir farmlarımız var. Gördüğünüz üzere. Bir sonraki işimiz artık buraları temizlemek ve ticaret yapacağımız köyleri getirip burayı geliştirmek olacak. Bir kale görünümü vereceğiz. Falan filan. Farmları hallettik en azından diyelim. Yani bu haliyle farm bitmiş durumda. Ne kadar malzeme birikiyor derseniz de bu full dolmuş. Bu da dolmaya devam ediyor. Bu daha da fazla birikmiş. Patates daha verimli olmuş yani. Evet. Burada bitirelim. Ben bir sonraki bölüm buraya artık ticaret yapacağımız köyleri falan getirmeye başlayacağım. Görüşürüz. Bay bay.